Adım Nuray GÜRTÜRK. Sol omzumdaki ağrıyla buraya geldim. Yatarken, kalkarken omzumda bayağı bir ağrı hissediyordum. Herhangi bir şeye uzanırken arkama elimi götüremiyordum. Bu şekilde şikayetlerim vardı. Murat Bey'le tedaviye başladık. Omzumda iki tane yırtık olduğunu söyledi Murat Bey. Ameliyatla iyileşebileceğini, daha sonrasında fizik tedavi görebileceğimi söyledi. Ameliyatım başarılıydı. Ameliyat sonrası da fizik tedavi başladı. 8 seanstır da fizik tedavi alıyorum. Ameliyat sonrası biraz acılı geçti. Ama şu anda gayet iyi hissediyorum. Kolumu az çok evde kullanabiliyorum. Ne bileyim, ufak tefek işler yapabiliyorum. Birkaç ay geçince çok daha iyi olacağına inanıyorum. Murat Bey'e çok minnettarım. 20 sene önce tanıştık onunla. Yani kızımızı bize bağışladı. Ve sonrasında da ben de aynı şekilde burada tedavi görüyorum. Çok da memnunum. Bütün çalışanlardan, fizik tedavi uzmanlarından, diğer çalışan personellerden hepsinden çok memnunum.